İrritabl bağırsak sendromunun teşhisi aslında bir dışlama teşhisidir. Hastada uzun vadede hayati sonuçlara yol açmayacak organik hastalıkların olmadığının bazen kan tahlili, bazen de endoskopi kolonoskopi ile dışlanması sonucunda tanı konulduktan sonra altta yatan hastalığın alt tipine göre tedavisi planlanır. Eğer hasta kabız ise bazen dışkı yumuşatıcılar, eğer hastada ciddi karın ağrısı var ise antispazmodik dediğimiz bu spazm giderici ilaçlar, ishal var ise hastada aşırı bakteri gelişimini azaltıcı emilmeyen antibiyotikler, hatta bazen ishal ilaçları, probiyotikler ile hastalığın şiddeti azaltılır. Gereğinde antidepresan dahi verilerek hastanın ve bağırsaklarının hassasiyeti azaltılır, hastanın hayat kalitesi artırılır. Hassas bağırsak sendromu, diğer ismi huzursuz bağırsak sendromu, ömür boyu devam eden, dönem dönem alevlenen, dönem dönem gerileyen, aynı hastada bazen kabızlık, bazen ishal gibi şikayetler ortaya çıkan bir sendromdur. Bu yüzden hastanın uygun hekime başvurarak baskın semptoma göre tedavi alması çok önemlidir.